Gündoğmuş Karahisar köyünden Osman Kaya ismim, köy sakinlerindenim. Buralarda dedelerimiz, ebelerimiz, ninelerimiz yaşarmış. Burada çobancılık yapardık, çiftçilik yapardık. Böyle bir olay başımıza geldi. Allah'ın izniyle devletimiz bu işin üstesinden geldi. Halkı, memuru, amiri, işçisi, köylüsü, bütün halkı birlik ve beraberlik oldu. Bu işi, böyle bir şeyi atlattık. Herkesten Allah razı olsun. Çoruna çocuğuna bağışlasın. Güç kuvvet versin. Bundan iyi başka bir sağlık, sıhhatten başka bir şey olamaz. Önce sağlık.
Allah razı olsun.
İsmim Mustafa Kaya. Burada oturuyorum. Böyle bir felaket geldi başımıza. Allah bundan büyüğünü göstermesin. Cenab-ı Allah inşallah bu günleri aşacağız. Devletimizden, milletimizden, başımızdan eksik etmesin. Devletimize güç versin. Allah bundan büyüğünü göstermesin abi.
Karahisar köyünden Ali Duran, bu köyde yetişen, bu köyde doğup büyüyen birisi olarak çok üzüldük. Birliğimizle, beraberliğimizle, devletimizle, komşu uzaktan ve yakından gelen tüm arkadaşlarımızla inşallah bu olayın üstesinden geleceğiz. Herkese çok teşekkür ederim.